İlk olarak Mert, Sürgün Adası 2'densin, yalnız kaldın, 2 günden fazla geçirdin ve daha 2 gün daha var. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle iyi akşamlar Acun abi. Tabii ki çok kötü bir ortam. İnsanı çok geren, çok sıkan ve kimsenin bulunmasını istemediğim bir ortam. Gerçekten müthiş bir sürgün adası yapmışsınız. İkinci olarak ilk aday çıktığımda şunu düşündüm. Dedim ki herhalde tesadüf eseri çıktı. Sonra adada tabii ki bütün gün boş boş oturduğum için gözümün önüne bazı tablolar, resimler gelmeye başladı. Bizim adamızdaki ufak kulaktan kulağa söyleşiler, kenarda köşede konuşmalar. İlk başta kötü niyetli düşünmek istemiyorum demiştim ilk aday çıktığım akşam ama şu anda resim gözümün önünde daha net bir şekilde canlanıyor. Ufak bir kumpas olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da kesin kararlıyım. Şimdi sadece şunu söyleyebilirim. Ben kendim birini aday olarak yazarken 3 tane kriterim var genelde. Bir tanesi o arkadaşımla olan samimiyet düzeyim. Eğer diğerleriyle daha yakınsam ve o kişinin gitmesi benim için çok önemli bir sorun teşkil etmiyorsa o kişinin adını yazabilirim. Nitekim ilk hafta Birsen'in adını yazmıştım. Çünkü en az samimi olduğum, en az tanıdığım kişi Birsen'di. İkinci kriter, adada takımın huzurunu bozan, takıma destek vermeyen, olumsuz davranışlar sergileyen kişinin bizim oyun kazanmamıza engel olmaması için ikinci sebep olarak bunu gösterip yazabilirim. Son sebep olarak da birinin adını yazarken performansına bakarım. Eğer performansı çok kötüyse ve düzelmeyecek gibiyse performansını sebep gösterip yazabilirim. Şimdi bu üç tane sebebi kendimle bağdaştırıyorum. Samimi olmadığım insan var ama 5-4 kişi yok. Adada huzur bozan biri miyim? Bench'te takımına destek vermeyen biri miyim? Kesinlikle zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu. Kimsenin öyle bir şey düşündüğünü de düşünmüyorum. Üçüncü sebep performans. İlk hafta 4 tane dokunulmazlık oyunu oynadık. 3'te 2, 3'te 2, 2'de 1, 2'de 2. 10 oyundan 7 tanesini kazanmışım. %70 performans başarısı demek. Normal standardın bir hayli üzerinde olduğunu düşünüyorum. Şimdi beni yazan 4 tane arkadaşıma buradan soruyorum. Bu mantıklı sebeplerin dışında hangi sebepleri baz alarak beni yazdılar? Dürüstçe söylemelerini istiyorum. Çünkü çok merak ediyorum bunu.
Evet, şimdi söz vereceğim tabii ki. Onun öncesinde de yalnız tabii adada da sen hani kimseyle görüşmeden adaya böyle gidip böyle dönmen de tabii ki benim için de şaşırtıcı oldu. Ben özellikle şaşırıp sana sorduğum zaman da yok öyle bir şey düşünmüyorum demiştin. Adada herhalde tabii ki vakit çok uzun olunca insan daha fazla düşünme vakti buluyor. Batuhan, sen cevap vermek istiyorsun, seni dinliyoruz.
Ben Mert abi yazanlardan bir tanesiydim. Bana ilk yazdığımda da neden beni yazdın diye sorarsın diye düşünmüştüm ama hiçbir şekilde böyle bir soruya tabi tutulmadım. Çünkü zaten az çıkmıştı adı. Ben bunu Atakan'la da paylaştım. Yani bir mevzu var ve bu mevzu beni madem nedenini sordu ben bunu açıklıyorum. Hiçbir şeye alakası yok, performans vesaire değil. Ama Mert abinin şöyle bir özelliği var benim hoşuma gitmeyen. Biz Atakan'la mesela yan yana otururuz. Bu mevzuyu sana da söyledim. Biz yan yana otururuz ikimiz. Mert abi gelir, Atakan bir gelsene der, gider. İkisi beraber. Ya şimdi hani benim düştüğüm durumu hani bir kere iki kere değil. Hani 5 kere 6 kere olmuştur artık. Böyle bekliyorum. Orada konuşuluyor vesaire. Sonra tekrar buraya geliniyor. Benden bir şey mi gizleniliyor? Benden bir şey mi saklanılıyor? Alakasız. Bu yazılabilecek bir şey mi? Aramızda hiç kimseyle bir sorun yokken sıfır her zaman birden küçük olduğu için bu bir sebep diye yazdım. Ama kimseye de gel sen bunu yaz, bunu yaz falan diyecek bir insan yok. Samimiyet konusunda zaten Mert abiyle eskiden tanıştığım için buradaki belki de en samimi olduğum insan Mert abidir. Ama ben bu mevzuya birazcık takıldım. Hatta bu rahatsızlığımı Atakan'a da söylemiştim yani. Sadece açıkladım. Açıklamak isteyen varsa başka Mert'i 5 tane açıklasın.
Bana niye söylemedin bunu, niye paylaşmadın benimle?
Çünkü gidebileceğini düşünmedim. Ama sana da söylemeyi düşünüyordum.
Hayır, beni yazmandan bahsetmiyorum. Senin yanındayken Atakan'a bir dakika gelir misin deyip abi benle alakalı bir durum mu var diye bana niye bunu sormadın?
Abi. Heh. Benimle alakası değil.
Sen bana bunu sorsaydın burada açıklayamayacağım bir sebep ama ben sana bunu bir şekilde açıklardım.
Benimle... Mert abi, olayın benimle alakası olup olmaması değil olay zaten. Olay büyük ihtimalle benimle alakalı değil. Ama benim düştüğüm durumu hiç düşünmememesi beni birazcık üzmüştü yani. Merve'yi yazmıştım ilk hafta. Sadece bir küçücük bir sorun yaşadık diye. Onunla sorunumuzu çözdük. Bir sorun kalmadı. Aynı şekilde şimdi bu...
Nasıl bir duruma düştün Batuhan mesela sence? Yani nasıl bir duruma düşmüş olabilirsin bununla alakalı?
Abi benim düştüğüm durum ben kendi işimde sevmedim.
Karşılıklı konuşmuyoruz Mert. Mert bir dakika arkadaşlar. Mert sana sorguya çektiği bir şey söylemedik herhalde değil mi? Hani izin verirken konuşma izni. Seninki hani böyle şey oldu, polis soruşturması gibi oldu yani. Cevap istedin, cevap verdi. Unutma, adaylara da söz hakkı vermek zorundayım. Senin konunu böyle geçmek zorundayım şu anda.